Challenge'ın sonunda bugün ne yapıyoruz? Hazır mısın Yankıcığım? Tata! İlk durağımız neresi olsun? Ceza var arkadaşlar. Kendi bonus kafana bak sen. İnşallah ben kazanmışımdır Yankı. Hesabı kim ödeyecek? Oyun dışı bunlar ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız gördüğünüz gibi. Ne olabilir? Sizce nedir yani? Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Yankı? Sence?
Her şeyimiz her şey, her şeyimiz yeşil olacak bugün.
Ya beni böyle gördüğün sen ne olabilir? Her şey. Senin niye değil o zaman Yankı? Pardon yani. Ben bu kadar yemyeşil olmuşken.
Şimdi giyeceğim. Şimdi giyeceğim birazdan.
<laughs> Birazdan arkadaşlar yemyeşil olacağız. Ne karakterler var öyle yemyeşil? Hulk var mesela. Başka ne var arkadaşlar?
Zombi var.
Siz de yazın arkadaşlar. Var mı aklınıza gelen yeşil, yemi, yeşil dev falan hani var ya öyle.
Uzaylı var.
Siz de yazın yeşil karakterleri. Ben tam olarak bilmiyorum. Sizler çok daha iyi biliyorsunuzdur.
Ay, ay, arkadaşlar kedi var değil işte, o da olabilir.
He yani onun da ismi var. Neydi onun adı? Selahattin miydi? Bir şeydi. Aa arkadaşlar yazın ne olur. Hani Kral Şakir dev vardı bir tane, adı bir şeydi. Vallahi hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar videomuza geçmeden önce hemen bir like tuşuna basalım. Yorum bırakmayı unutmayın lütfen ve o dediğim yorumları muhakkak bekliyorum. Çünkü belki bizim aklımıza gelmez o karakterler falan. Belki birimiz ona benzeriz. Bilmiyorum. Şunları giydikten sonra ne hale döneceğiz hiç bilmiyorum çünkü. Saçlarımız burada.
Ay ben heyecandan duramıyorum.
İşte Yankı günlerdir bu videoyu bekliyor arkadaşlar ve sizlerin de çok beklediğinizi, çok istediğinizi biliyoruz, çok sevdiğinizi biliyoruz böyle videoları. Biz ilk kez yapacağız ve yeşille açılışı yaptık. İşte böyle her şeyimiz yeşil.
Oy.
Şimdi herkes kendi kabinine gidecek diyormuşum.
Ay.
Herkes kendi odasına dağılacak ve herkes hazır bir şekilde çıkacak. Hazır mısın Yankıcığım? Çorabını unutmuşsun. Hazır mısın?
Evet.
Gidiyoruz.
Evet.
Hadi herkes odalara giyinelim ve gelelim. Al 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 al. Haydi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Poz verelim Yankı şöyle.
Tada.
Tata. Arkadaşlar yemyeşil oldum. Nasıl bulduğunuzu ne olur dürüstçe söyleyin. Nasıl buldunuz saçımızı filan, ojeler, yani küpeler. Ya aklınıza gelebilecek her şey ne varsa yemyeşil arkadaşlar ve bu fikri bize kim vermişti?
Ay, ay sonra ay.
Cihan Kosif tabii ki.
Ay sonra.
Hatırlıyorsanız önceki videolarımızdan bize yeşil peruklar, bir şeyler bizi tepelere çıkardı, diplere indirdi falan, bunları buldurdu. Sonra da kıyafetlerimizi bulup hmm, yeşil bir gün yapacağız demek demiştik. Ve o gün bugün haydi bakalım şimdi neler yapacağız? Ben pek bilmiyorum ama Yankı'nın bir isteği vardı. Bu şekilde bir Market alışverişi, abur cubur alışverişi falan yapmak istiyor galiba.
Anne. A- ama senin çor- çorabın yeşil diye pembe.
Ma anneciğim mavimsi yeşil böyle, hayır yeşil anneciğim, su yeşili arkadaşlar. Biliyorsunuzdur yani yeşilin birçok tonu var ve bütün tonlar üzerimize yeşilin elli tonu yani bugün.
Anne, anne pe- pembe de var ama.
E senin de turuncu var ama. O kadar da yani arkadaşlar yemyeşil dediysek yeşil işte, alın size yeşil. Nereye gidiyoruz şimdi? Benim, ben diyorum ki heh,
Anne. Şuna bakar mısın? Her şeyimiz yeşil.
her şeyi popiti bile yeşil yahu. Hadi bakalım poşetimiz yeşil. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, poşetimizi yanımıza alalım. Bir şey koymak isteriz falan.
Ve tabağımız.
Karnımız acıkır belki dedik, tabaklarımız falan da olacak tabii. Şöyle her şeyimiz arkadaşlar yeşil.
Hobbitimiz de olacak tabii.
Ay bunu içine koyayım bir dakika. Popit olmasa da olur anneciğim bence. Ne yapacağız ki onu, değil mi?
Ama eğleniriz bence.
E tamam koy o zaman, bunu da koyalım. Evet popiti de at. Gidiyoruz, nereye gittiğimizi de bilmiyoruz ama gidiyoruz böyle. Bizi herkesin görmesi lazım. kırk yılın başı bir yeşil olduk yani, değil mi? Like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki maskelerimiz de yeşil. Yankı'nın da öyle. Yankı'cığım maskeni al.
Yeşil mi? Yeşil.
Nereye gideceğimizi Yankı belirleyecek. Çıkıyoruz. Yankı! Arkadaşlar.
Ayakkabılarımız da yeşil olmuş.
Cihan ayakkabıları hatırlıyorsanız kıyafetleri bulmuştu ama ayakkabı koymamıştı yani. O koyduğu poşette ayakkabı yoktu. Allah'tan Yankı'nın ayakkabıları yeşilli, bayağı yoğun yeşilli. O yüzden Yankı bunları giyecek. Ben de hemen kendime yeşil bir ayakkabı seçiyorum şimdi. Yeşilli ayakkabı bulabilir miyim bilmiyorum ama anneciğim bak su yeşili gibi, yani şu yeşil gibi değil mi arkadaşlar?
Yok mu senin yeşil ayakkabı?
Fıstık yeşili işte şu. Bence bu Yankı. Bu olur arkadaşlar.
Ama ama en çok mavi var.
Tamam, bunu seçtim. Hayır anneciğim, şuraları arkadaşlar dikkate alıyoruz. Yeşil var yani. Çünkü yemyeşil bir ayakkabım yok. Cihan da onu düşünmemiş. Ben de ne yapayım artık? Madem yeşil bir gün yapıyoruz, uyduracağız. Evet hadi bakalım ayakkabılarımızı giyelim şimdi. Her şeyimizle hazırız arkadaşlar. Hadi çık anneciğim. Gördüğünüz gibi maskeler falan her şey tam ya. Yemyeşiliz. Hadi bakalım yeşil bir gün bizi bekliyor. Yeşil bir güne hazır olun. Yankı. İlk kez böyle çıkıyorum bir de yani. Bir de şu var arkadaşlar, yani aşağıda hani böyle rahat rahat burada takılıyoruz çünkü burada kimse yok. Aşağıda ne gibi tepkiler alacağız onu hiç bilmiyoruz. Bir de o var tabii. Gözünü gözlerimi görebiliyor musunuz bu arada? Şu perçemleri böyle bilmiyorum çok uzun değil mi? Gözümün içine girecek diye şöyle tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben sizi görüyorum. Oradasınız. Hadi bakalım şimdi inelim aşağı ve Yankı ilk durağımız neresi olsun? Nereye gidiyoruz?
İlk olarak markete.
Market. Aa, Yankı abur cubur abur cubur arkadaşlar yeşil ne bulacağız ben de pek bilmiyorum gerçi. Yani yeşil ne bulunur ki?
Evet, asansörümüz geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Yankı bir de diyor ki arkadaşlar nereye gidiyorduk? Market demişti. Bir de diyor ki challenge yapacakmışız. Bilmiyorum, ödülü sonra konuşuruz, cezayı sonra konuşuruz falan dedi ama ben onun derdini biliyorum.
Ay kendine, ay kendine bakar mısın bir ya?
Abur cuburları hemen. Ay ama o kadar da kötü olmamışım. Ay çok güzel olmuşum. Yankı çok beğendim kendimi. Arkadaşlar vallahi çok beğendim. Saçımı böyle mi kestirsem, yeşile boyatayım bir de falan. Ya bilmiyorum, bundan sonra hep böyle yeşil takılsam falan. Evet arkadaşlar, bir katımız daha var ve geldik. Asıl şimdi başlıyor. <laughs> Herkesle karşılaşmadığımız kimse kalmayacak. Şurayı döndükten sonra bakalım. Eyvah, gidelim. Evet, yeşil bir gün nasıl gidiyor yani? Yeşil bir gün güzel gidiyor yani. Bitki gibi yaşayacağız. <laughs> Siz olsaydınız mesela. Ne bileyim ya, böyle videoların içinde yer almak istemez miydiniz? Bence çok eğlenceli ya. Ben isterdim. Çok güzel. O yüzden biz de sizin yerinize yapıyoruz. Ve bu videonun içine dahil olmak isterdim diyenler de şöyle bir görebilir miyim? Ellerini kaldırabilirler mi? Haydi bakalım hadi. Yankı hava kararıyor, markete gideceğiz.
Herkes bize bakıyor.
<laughs> Alıştık ama. Yani ben alıştım.
Ama herkes bize bakıyor.
E baksınlar Yankı, ne var? Yeşiliz işte. Ne var yani? Arkadaşlar ne olur bakın. Yani zaten like yapmayı unutmayın. Onu bir kere ona, o cepte. İkinci olarak en sevdiği rengi yazabilir mi herkes? En ama yani kıyafetleri ağırlıklı olarak o renktir mesela. Çok sever. Her şeyi o renk.
Anne.
Kalemi o renktir. Çantası o renktir falan.
Anne.
En sevdiğiniz renkleri şöyle bir görebilir miyim?
Anne.
Benim mesela Yankı'nın yeşil mesela. Öyle mi anne?
Yani mavi yeşil.
Mavi ve yeşil. Benim de yeşil ve hani böyle parlament mavi vardır ya. Saks mavi de denir ona. O renk. Ben de onları seviyorum. Siyahı da severim. Ve ya aslında hepsini çok seviyorum ama bir de arkadaşlar sıradaki hangi rengi yapalım falan derseniz onu da belirtebilirsiniz aşağıya. Hadi anneciğim acele edelim.
Anne.
Hava kararıyor.
Anne.
Yani şöyle yeşil yeşil bir görünelim yahu.
Anne. Anne bir şey. Anne çok fena parlıyor geceleri.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Kendi bonus kafana bak sen.
Anne.
<laughs> Yankı. Ay.
Anne. Anne bir şey söyle.
Efe- efendim anneciğim.
Kawasaki'deki canavar demiş.
Ay şu maske.
Anne.
Ay bir nefes alayım.
Kawasaki'deki şey dev demiştin ya.
Heh. Heh.
Onlar tersindi sanki değil mi?
Ay anneciğim arkadaşlar. Tahsin miydi? Doğru mu söylüyor Yankı? Doğru mu gerçekten? Ben tam olarak Selahattin diyeceğim geliyor ama olabilir yani, bilmiyorum. Doğru söylüyorsa doğru söylüyor dersiniz. Haydi bakalım markete geldik. Bu arada ojelerimi de gördünüz herhalde. Özellikle göstermedim ama maskemizi tekrar kaldırıyoruz.
Sanki
Ve markette <laughs> Yankı herkesin bize bakmasıyla ilgileniyor ama şu anki ilgilenmemiz gereken şey yeşil olan her şeyi almak. Ama Yankı diyor ki aslında ben de bunu istiyorum.
Anlatayım mı? Anlatayım mı?
Heh.
Şimdi bir dakika içinde en fazla yeşil abur cubur ya da bir meyve toplayan kazanır.
Heh. He, Yankı bunu söylüyor işte. Az önce asansörde de söylemiştim ya arkadaşlar. Net olarak bu. Bir dakika içinde en fazla yeşil
Ay bir dakika da çok az değil mi?
abur cuburu ya da işte meyve vesaire ne olursa sepete atan kazanan oluyor. Ödül ne ceza ne onu daha bilmiyoruz, belirlemedik ama birazdan onu da belirleyeceğiz.
Vay vay.
Haydi bakalım Yankı, bir sepet, ama öncelikle sepet bulmamız gerekiyordu.
Hadi taş kağıt makas yapalım önce.
Sepet bulalım. Arkadaşlar keşke yeşil bir sepet olsaydı ama bu bizim elimizde olabilecek bir şey değil. Keşke kova falan alsaydık, onu hiç düşünemedik.
Taş kağıt makas yapalım.
Abur cubur reyonu burası ve bir, iki ve üç. Arkadaşlar işte reyondayız. Hemen sepeti bırakıyoruz ve başladı süre çünkü. Ne alabilirim, ne alabilirim?
Ben aldım, ben bir tane koydum.
Evet, şunu aldım. Bunu aldım.
Ben bir tane koydum.
Bunlar aynı değil, bunları aldım. Şöyle bakayım. Aa, o bir tane koymuş, ben iki tane koydum. Bir dakika, yeşil olması lazım ya. Yeşil, yeşil, yeşil. Aa yeşil, yeşil. Evet yeşil.
Yeşil.
Ya <laughs> Furkan aldı, inanmıyorum Yankı sana. Kaç saniyemiz kaldı bu arada? Ah yeşil, bunu da almadım çünkü. Ben bıraktım az önce, o aldı. Ben şimdi boydan kazanıyorum arkadaşlar. Üst katlardaki de katlardakileri de alabiliyorum dolayısıyla.
Ne?
He, ya dolduruyor, dolduruyor, bol dolduruyor. Ne? on beş saniye mi? Eyvah arkadaşlar, on beş saniye, son on beş. Ya ben kalmadı ki bir şey alacağım, bir şey kalmadı. Ya Yankı dolduruyor. Ya Yankı yapma şöyle ya, göremiyorum. Ya of. Bitti arkadaşlar, bulamadım, son anda bir şey oldu. Kal geldi yani. Ne yapayım ki? Furuko'yu aldı zaten. Bunlar hepsi birbirinin benzeri. Ben ne alayım ki? Buradan da aldım zaten alabileceklerimi. Neyse bilmiyorum. Belki de ben kazanmışımdır. İnşallah ben kazanmışımdır Yankı. Kasaya bir gidelim. Ondan sonra sayarız, tamam mı? Ha, şöyle bir... Ay böyle taşıyacağım mecbur. Hadi bakalım gidelim. Şu Furuko'yu hangi akla aldın annem ya? Çok ağır bir de. Arkadaşlar çıktık maalesef, o kadar fazla, görüyor musunuz şu ağırlığını yani? Neler, iyi ki tuvalet kağıdı falan almadı bu sefer, hani kabı böyle dışı yeşil falan oluyor ya, biliyorsunuz genelde Yankı böyle büyük dedim mi onları falan alıyor yeşil falan dediğimiz zaman. Ama maalesef şu an bu poşetler, ama elimizde olan bizle ilgili değil, bizde olan her şey yeşil arkadaşlar. Ve şimdi gidiyoruz, challenge'ımızın sonucunu açıklayacağız. Ay Yankı Ya benim karnım çok acıktı ya.
O zaman Bodrum'dan şeye gidelim.
Ama ne yiyeceğiz orada yeşil? Ne yiyebiliriz? Arkadaşlar ne yiyebiliriz yeşil?
Yani ben ya.
Dur bakalım menüye bakalım o zaman. Çok acıktım Yankı, bunlara sonra bakarız.
Gelin.
Of yorulduk arkadaşlar ya. Acıktım da. Yankı sen acıktın mı?
Ben de evet.
Ay bayılmazsak iyidir yani.
Şimdi sayarız yemekte o zaman.
Ne yaparız? Sayarız, evet evet. Hem yemeğimizi yeriz diyeceğim de ne yiyeceğiz onu bilmiyorum yalnız. Yeşil ne olabilir hiç aklıma gelmiyor şu an, menüye bakmak lazım. Ha şuradan girebiliriz. Yankıcığım ay elimizdekileri şöyle kenara bırakalım bence şimdilik. Şöyle bir oturalım. Ay yani renkli bir gün geçirmek ne kadar zormuş. Arkadaşlar yorulduk yahu. Acıktık da. Şimdi Yankıcığım saymadan önce bir menü isteyelim ve sipariş verelim, tamam mı?
Sayalım mı?
Şimdi yeşil ne yiyebiliriz? Ben bakıyorum Yankı. Yeşil ne yiyebilirim, ne yiyebilirim? Sen de bak. Arkadaşlar geliyor mu aklınıza? Ne yenir yeşil, ne var ya?
Annem, ben sana söyleyeyim mi?
Yani ıspanak desem ıspanak yok ki burada. Ne, ne yenir yeşil?
Annem sana söyleyeyim mi neler var?
Ne? Neler var?
Marul varmış.
Ha?
Lahana varmış bir de.
Evet. Dur bakıyorum hemen, bakıyorum, bakıyorum. Ya hiçbir şey yok ama. Yeşil ne olabilir ya?
Anne bir şey gör.
Ne? Ne gördün?
Şey salata olabilir.
Sa- Aa evet salata olabilir. Yani salatayla doymam ki Yankı ya. Ama ne yapalım? Yok yok tatlılara geçtik, yok. O zaman salata alacağız. Yeşil, yemyeşil bir salata.
İstersen marul falan da alabilir.
Marul falan da mı?
Evet.
Tamam işte marul salatası. Sen ne yiyeceksin peki? Marul var, roka var değil mi? Onları karışık böyle bir. Ne yiyeceksin? Yeşil olacak ama. Öyle bir şey yiyecek ki yeşil olacak.
Yeşil elma olsun.
Yeşil elma mı? E sorarız tamam, yeşil elma varsa. Yankı da yeşil elma yiyecekmiş, ben de. Yani ne yapayım, doymayacağım belki ama salata yiyeceğim arkadaşlar. Ona karar verdim çünkü başka seçeneğim yok zaten. Haydi bakalım söyleyelim o zaman siparişlerimizi. Arkadaşlar biliyorsunuz yani biz madem tüm gün yemyeşil olacağız, o zaman yiyeceğimiz şey yeşil olacaksa tabaklarımız da yeşil olacak yani.
Ben,
Şöyle hemen şöyle çatalını da al anneciğim.
ben de canım.
Evet böyle ben bardağımı da aldım ve tamam artık hazırız.
Ben çok güzel bir düzen yapacağım.
Yeşil tabağımızda ben salatamı yerken Yankı da elmasını yiyecek. Yeşil elmasını yiyecek. Haydi bakalım. İyi, çok acıktım ya. Of. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi Yankı'nın yeşil elması arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yankıcığım sen kendin göstersene, bırak şekerleri. Hadi bakalım. Bardağımı da koydum. Benim de gördüğünüz gibi yemyeşil salatam, neler varmış içinde salatalık. Bakıyorum. Arkadaşlar yeşil olmayan bir tek bir şey varsa hemen dışarı atarız.
Hemen başlıyorum.
Bakıyorum hemen. Bakıyorum ama her şey yeşil gördüğünüz gibi. Marul var, maydanoz var.
Hemen yiyorum. Hemen yiyorum.
Çok sağlıklı.
Ben yiyorum.
Yemyeşil bir gün.
Hemen yiyeyim.
Ye anneciğim başla. Ben de yiyorum şimdi arkadaşlar.
Ee,
Marul, roka, maydanoz atıyorum.
Ay çok ekşi, çok ekşi.
Hmm.
Çok fena. Çok ekşiymiş.
Bir tane salatalık alayım şöyle. Hmm. Yankı ister misin?
Yok, yani çok ekşi zaten bu.
Hmm. Maydanozu böyle yer misiniz arkadaşlar? Ben severim böyle. Hmm. Nesene anneciğim?
Ay ama çok ekşi, çok fena ekşi.
Ay maydanoza bayıldım.
İyi ki annem iyi ki bunu seçmemişsin çünkü çok ekşi.
Gerçekten mi?
Suratım bozuldu.
Çok merak ettim. Alabilir miyim bir tane? Tamam. <laughs> Kendi ısırdığını veriyor bir de bana, al diyor. Şunu aldım anneciğim. Bir tadına bakıyorum. Dediği kadar ekşi mi acaba? Ekşi. Ama yenmeyecek kadar ekşi değil yani. Hani böyle çok yüzünü buruşturmaz yani. Hadi hadi hadi.
Anne bana buruşturdu.
Bitecek bunlar. Şimdi yemeğimize devam ederken arkadaşlar challenge'ımızı şöyle bir hesaplayalım. Bu arada Yankı, aklıma bir şey geldi. Kabul ya da değil de bilmiyorum ama bunu kabul etmek zorundasın bence. Challenge'ın sonunda ceza var arkadaşlar. Ceza ne? Hesabı kim ödeyecek? Buranın hesabını Yankı eğer az abur cubur toplayabilmişse Yankı ödeyecek. Ben eğer az toplayabildiysem ben ödeyeceğim. Hadi bakalım başlayalım saymaya. Bunu ben almıştım. Bir. Bunu ben almıştım. İki. Aa Yankı, aynı şeyler sayılmaz. Bunlar oyun dışı. Aynı şeyleri almışız.
Bu benim.
Evet, onu Yankı almıştı. Onu ben almadım çünkü. Bunu da ben almadım.
Bunu ben aldım.
E ben hiçbir şey almamışım arkadaşlar. Bu ne? Bunu ben almıştım. Üç, üç oldum. Yankı iki. Hemen diğer poşetimize geçiyoruz. Bunu ben almadım. Yankı böyle büyük büyük şeyleri nasıl topladın böyle ya? Yankı üç oldu. Dört. Yankı dört oldu. Yani. Ya Yankı inanmıyorum ya. Bunu da senin. Bu da bana hiçbir şey kalmadı ki şimdi. Aynı gitmiş almış, bundan da oldum yani ya. Kaç? Beş. Benim hala üç. Dört. Bunu ben almıştım. Dört. Bunu kim aldı ya? Bunu ben almadım.
Ben?
Kaç oldu? Altı mı oldu? Altı oldu. Ben dört. Bunu ben almıştım. Beş. Bunu ben almadım. Yedi oldun.
Ben aldım.
Yankı yetişemiyorum. Bunu ben aldım. Bir dakika, bir dakika. Aa bundan da Yankı da almış ya. Oyun dışı bunlar ya. Aynısını. Niye gidip alıyorsun ya? Şunu ben almıştım. Kaç oldum? Üç, dört, beş, altı oldu. Altı.
Ben yediyim.
Yankı yedi. Yankı sekiz oldu. Ben yedi oldu. Yankı. Ya inanmıyorum ya. Ya bir farkla kaybettim arkadaşlar ya. Hani olan bana oldu zaten, otla besleniyorum. Bir de hesabı ödeyeceğim ya. Yazık değil mi yani? Mis gibi elma, bir de burun kıvırıyor yani. Bir de bana bakın burada. Ot yiyorum resmen, ot yiyorum yani. Sağlıklı tamam diyecek bir şeyimiz yok da yani. Hani yanında şöyle köfte olur, bir şeyler olur falan. Bu da renk katar ama böyle de yenmez ya. Neyse arkadaşlar ne yapayım? Hesabı ben ödeyeceğim. Anneciğim nasıl geçti? Yeşil bir gün nasıldı?
Güzeldi.
Sana göre. E güzeldi. <laughs> Topladı bunları falan. Ne bulursa topladı yani. Ben daha seçici davrandım arkadaşlar yani. Biraz da dedim hani sevdiğimiz şeyleri falan derken bir dakikada geçti gitti işte, kaldım böyle. Bir farkla kaybettim. Neyse.
Şu an seninkiler yedi, benimki sekiz. Yani bir tane daha alsaydın kazanıyordun.
Eşitleniyorduk o zaman. O zaman hesabı ikiye bölerdik en azından arkadaşlar ya. Şuraya bakın ya. Hesap ödeyeceğim şimdi bir de üstüne. Neyse. Midem ot dolacak, ondan sonra bir de hesap bastıracağız oraya. Neyse artık. Arkadaşlar umarım yemyeşil bir videomuzu beğenmişsinizdir. Yemyeşil bir günümüzü beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Gerçekten eğlenceliydi. Sırada hangi renk olmasını eğer isterseniz, yani aklınızda aa, bu renk de olabilirdi aslında dediğiniz renk varsa sıradaki o olsun ve bunun için yorumlarda belirtmeyi unutmayın sakın. Bizim aklımızda da var bir renk. Bakalım siz de mi o rengi düşüneceksiniz? Göreceğiz. Videomuza like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza muhakkak abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın lütfen. Anında izleyebilirsiniz videolarımızı. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle yakından detaylarımı, yeşil detaylarımı da şöyle göstermiş olayım. Bay bay.